Sevgisiz dostlar, merhabalar. Ne yaparsın ki Cenab-ı Hak yaratılışta sizin içinize o sevgiyi, şefkati, merhameti koymamış. Yani bu sizin doğanızda, fıtratınızda vardır. Şimdi Mehdilik, peygamberlik meselesine gelirsek, şimdi peygamberler neden dışlanmıştır, kabul edilmemiş? Çünkü zaten Allah peygamberleri yoldan çıkmış kavimlere gönderiyor uyarıcı olarak. Yoksa zaten yolda olan, sorun yaşamayan topluluklara peygamber de göndermenin, onları uyarmanın anlamı yoktur, değil mi? Yani rahat durmayan, fitne çıkaran, düzenbaz toplumlara uyarıcı gider. Bu konuda hem fikir miyiz, hem fikiriz. O yüzden benim bu uyarılarımı da Türkçe yapma sebebim budur. Onları anladığı dilden uyarmak için. Şimdi bunlar diyor ki işte peygamber geldi, neden Arapça? Kur'an Arapça geldi. Kur'an Arapçanın falan geldiği yok. Yani bir kitap olarak gelmemiş. O toplumlara, o kavimlere uyarıcı gelir. Anlatabiliyor muyum? Yani Hz. Muhammed de o dönemki kavmine uyarıcı olarak geldi. Onu da dinlemediler. Yani o da zorla, baskı yoluyla insanları imana getirmeye çalışmış, getirememiş. Çünkü zaten kendisi öldükten sonra hemen dinden çıkmalar, dini kullanmalar devam etmiştir. Şimdi benim bu yaptığım uyarıları da ben ne kadar uyarıyorsam birilerinin o kadar zoruna gidiyor. Ben de o kadar çok uyaracağım ki demesinler bize kendi dilimizde uyarıcı gelmedi. Şimdi ben bu, eğer benim amacım topluluk kazanmak, beğeni kazanmak olsa ben düşün mesela Türkleri uyarıyorsun, Türkçe konuşuyorsun. Yapman gereken şey nedir? Onların hoşuna gidecek şeyleri söyleyeceksin. Bayrak, vatan, millet, Türkler uludur, yücedir. Allah onları kutsamış dersen emin olun herkes beni beğenirdi, kabul ederdi. Bak Mehdi geldi, <laughs> Türklerden geldi. Görüyor musunuz diyecekler, biz ne kadar ulu bir milletiz, Mehdi bile bizden çıktı. E sen eğer böyle ulu bir milletsen, siz eğer doğru yolda olan bir kavimseniz, zaten size niye uyarıcı gelsin? Hem diyorsunuz ki uyarıcı bize gelecek, hem diyorsunuz biz doğru yoldayız. Bu ne biçim bir çelişki? İşte peygamberler hep o yüzden dışlanmışlar, onlara inanılmamış. Hangi peygamber ki gelmiş o toplumu uyarmış da herkes demiş, aa tamam doğru, biz yanlış yoldayız, hatamızı düzeltelim deyip hangi topluluk peygamberlere inanmış? Hiçbir topluluk. Hepsi de dışlamışlar. Ondan sonra bu insanlar hiç bilmedikleri bir dönemde kendilerine gelen peygamberi, kendilerine daha doğrusu gelmeyen peygamberi, kendilerine gelmeyen peygamberi kabul ediyorlar işte Orta Çağ'da. Araplara gelmiş uyarıcı peygamber. Gerçekten öyle yani. Hz. Muhammed Araplara uyarıcı gelmiş. Bedevilere uyarıcı gelmiştir. Ama işte buna inanıyorlar. 21. yüzyılda kendilerine gelen uyarıcıyı reddediyorlar. Bu da benim hak yolda olduğumun, bu da benim gerçek bir Resul Mehdi olduğumun ispatıdır. Reddedilmek de bir belirtidir. Çünkü bütün peygamberler reddediliyor, hakkı konuşan. Çünkü sen azgın bir topluluğa hatalarını söylüyorsun, onların işine gelmiyor, seni reddediyorlar. Zaten Mehdi'nin de reddedileceği, kimsenin inanmayacağı söyleniliyor. Bu da benim haklı olduğumu gösteriyor.
Sen bu azgın topluluklara yani ne kadar peygamber gönderirsen gönder, ne kadar uyarıcı gönderirsen gönder, bunlar reddedecekler, inkar edecekler. Allah bile gelse onu da reddederler. Melekleri gelse onu reddederler. Beni reddetmek dediğim gibi Allah'ı reddetmektir. Bana karşı gelmek Allah'a karşı gelmektir. Bana savaş açmak Allah'a karşı savaş açmaktır. Bana karşı savaş açtınız, Allah'a karşı savaş açtınız. O zaman Allah'la savaşacaksınız. Ama onun savaşı öyle sizin bildiğiniz gibi değil. Ne diyor? Biz diyor toplumları yoklukla imtihan ederiz. Açlıkla, susuzlukla, belalarla, musibetlerle. Doğanın akışına yoksa yukarıdan mesela diyor, adam diyor ki mesela işte Mehdi gelse, gökten bir ses gelse, ya gökten ses de gelse, gökten Allah da gelse, gökten melekler de gelse, eğer sen inkar ediyorsan zaten inkar edersin. Bir ikincisi, o zaman imtihanın ne manası kalıyor? Eğer bu bir imtihansa, sırsa, kimse görmüyorsa, değil mi? Adam diyor, mesela diyor ki o zaman Mehdi geldiği zaman herkes bilsin onun Mehdi olduğunu, tamam. O kıyamettir zaten. O andan itibaren o imtihan bitti. Eğer ki zaten gökten Allah geliyorsa, nida geliyorsa, süper güçleri varsa, bir duasıyla, ki o duası da tesirlidir ama bütün tanklarını, uçaklarını indiriyorsa sen zaten inanmak zorundasın. İmtihanın anlamı kalmadı. İşte imtihanın sırrı zaten burada. O zaman biz inanalım. Siz bunca delile rağmen inanmayacaksınız. Ama biz sizin Yecüc Mecüc olmadığınıza mı inanacağız? Vallahi de inanmayız. Bütün yani kaynaklarda Yecüc Mecüclerin de Türkler olduğu anlatılıyor. Ve onlarla savaş olmadan, onlarla harp olmadan, kaderde yazılan Armageddon savaşı olmadan da kıyamet kopmayacak. Allah sizi öyle bir yenecek ki hakir gördüğünüz, devleti olmayan, hiçbir desteği olmayan mazlum Kürt halkına yenileceksiniz.
Mazlum Kürtler yırtık ayakkabılarıyla uçaksız, tanksız, topsuz sizi yenecekler. Biz sizi yeneceğiz. Biz Yecüc Mecüc kavmini yeneceğiz. Allah'ın izniyle. İşte o kutlu kavim biziz, siz değilsiniz. Madem siz kavimcilik yapıyorsunuz, madem siz ırkçılık yapıyorsunuz, ben Kürdüm. O zaman biz de kendi ırkımızı, kendi kavmimizi savunacağız. Size karşı savaşacağız. Siz bizi kabul etmiyorsanız biz sizi kabul etmeyeceğiz. Ve sizi öyle bir göreceksiniz. Gününüzü siz göreceksiniz. Daha yeni başladık. Sizi dünyaya rezil rüsva edeceğiz. Artık size saygım kalmadı. Bundan sonra sizinle saygılı konuşmayacağım. Lanlı lunlu konuşacağım. Şimdi kaybolun gidin hadi.